Evet, değerli öğrenciler merhabalar. Ben Halil İbrahim Gökşen, Fen Bilimleri Öğretmeni. LGS çok kısa bir süre kaldı. Son 3 güne giriyoruz artık. LGS 2025'te. Bir yıl boyunca Eylül'ün ilk haftasından Haziran'ın son ilk iki haftasına kadar LGS sürecinde beraberdik. Tabii YouTube olarak bu benim ilk tecrübem. O açıdan sizlerle birlikte son tekrar olsun diye böyle bir video çekelim dedim. İnşallah faydalı olabilirmişimdir. Şimdi ilk olarak sizlerle mevsimler ve iklim ünitesiyle başlayacağız. Birinci olarak mevsimler ve iklim ünitesinden soru gelme ihtimali ünite olarak yüksek. Yani en az bir tane soru gelebilir. Ama çok soru çıkacak olan bir ünite değildir. Ünite bazında konuşuyorum. Mevsimler ve iklimin ilk konusu mevsimlerin oluşumuna etki eden nedenler. Mevsimleri hangi durumlarda oluşur dünya üzerinde? Onun öncesinde geçmiş yıllarda dünyamızın günlük ve yıllık hareketini anlatmıştık biz sizlere. Tabii 8. sınıfa geldiğinizde daha böyle üst düzey bilişsel kısımları kontrol eden kazanımlarla karşılaştınız. Bunlardan birincisi eksen eğikliği. Eksen eğikliği dünyamızın 23 derecelik 27 dakikalık bir eksen eğikliği vardır. Bu eksen eğikliğinin sonucunda dünyamızda belli başlı durumlar gerçekleşmiştir. Bunlarla ilgili soru gelebilir. Hem mevsimler oluşması, hem yıl içerisinde farklı yerlerde farklı mevsimlerin oluşması, dünyamıza gelen güneş ışınlarının geliş açısının yıl içerisinde farklılık göstermesi. Bunlar eksen eğikliğinin sonucudur. Mevsimlerin oluşumuna da tabii ki de etkisi vardır eksen eğikliğinin. Aynı zamanda dünyanın dolanma hareketi de mevsimlerin oluşmasına etkendir. Bunu da unutmayın. Yani sadece bir etken etkili değil. Yani eksen eğikliği diyoruz evet ama dünyanın dolanma hareketi de mevsimlerin oluşmasında etkilidir. Bunları unutmayalım. Bunlarla ilgili çıkabilecek sorulardan bazıları mevsim tarihleri. Yani 21 Aralık, işte 21 Mart 21 Haziran, 23 Eylül tarihleri bunlar çıkabilir. Bunlar da her zaman size dediğim olaylardan birisi, hep kendinize göre yorum yapın. Yani biz işte 21 Haziran'da ne yaşıyoruz? 21 Haziran'dan sonra ne olur bizde? Güney Yarımküre'yi soruyorsa onun tam tersini söyleyeceksiniz. Diğer tarihler içinde aynı şey geçerlidir. Gece gündüz kısalmaları bununla soru gelebilecek kısımlardan birkaçıdır. Yani işte 21 Aralık'tan sonra gece süresi gündüz süresi, 21 Mart'tan sonra gece süresi gündüz süresi, bunlar soru gelebilir. 21 Aralık tarihinde Güney Yarımküre'ye güneş ışınları dik düşer. 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'deki işte yengeç dönencesine dik düşer. 21 Aralık'ta da Oğlak dönencesine dik düşüyor biliyorsunuz. 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde de ekvator çizgisine dik düşüyor. Bunlarla ilgili aklınızda kalan sabit kalıp bilgiler işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Tabii birim yüzeye düşen enerji miktarı, bu da hem 21 Aralık hem 21 Haziran'la ilgili sorular gelebilir. Yani örnek veriyorum, Kuzey Yarımküre için 21 Haziran tarihidir. 21 Haziran tarihinde birim yüzeye düşen enerji miktarı Güney Yarımküre'ye göre nedir? Daha fazladır. Enerji miktarı fazladır. Ama aydınlanma alanı terstir. Bunu unutmayın, soru gelebilir. İklim hava olaylarının karşılaştırma olayı gelebilir. Yani bir paragraf verip o paragrafla ilgili hangisi iklimle ilgilidir, hangisi hava olaylı, meteorolojiyle ilgilidir diye sorular gelebilme ihtimali yüksektir. Zaten iklim bilimci klimatolog, hava olaylarıyla ilgilenen bilim insanları da meteorolog diyoruz. Bunlarla ilgili soru gelme olasılığı düşük ama gelirse de çok zor soru geleceğini düşünmüyorum. Burada şunun altını çizeyim şurayı anlatmadan önce hava olaylarını sorabilirler. Yağmur, kar, dolu, çiğ, kırağı gibi hava olaylarını sorabilirler. Eğer gökyüzünde gerçekleşiyorsa bu hava olayı yağmur, kar, doludur. Eğer yeryüzüne yakın bir yerde gerçekleşiyorsa bu hava olayı, bu da çiğ, kırağı ve sistir. Bunları zaten bildiğinizi düşünüyorum. Yani suyun buharlaşmasından tutun, yoğunlaşmasından elde edilen bir hava olaylarıdır bu yağmur, kar, dolu olayı. Dolu da aniden kavramını vermesi gerekir. Yağmur ve kar olayları da zaten aynıdır. Ama kar olayında hava sıcaklığı üst katmanlarda daha düşük olduğu için kar tanesi şeklinde düşer. Burada alçak basınç ve yüksek basınç alanlarını sizlere sorabilir. Alçak basınç, yüksek basınç. Alçak basınçta hava sıcaklığı yüksek, Yağış ihtimali fazladır. Yüksek basınçta hava açık, hava sıcaklığı düşük, yağış olma ihtimali azdır. Rüzgar ise yüksek basınçtan alçak basınca olan yatay yönlü hava hareketidir. Buradan bu şekilde sorular gelebilir. Tablo verebilir, grafik verebilir. Grafiği yorumlamanızı ister. Lütfen üst taraftaki bilgileri düzgünce okuyun. Üst taraftaki bilgileri hızlı okumayın. Çünkü bazen oralarda anahtar kelimeler çıkabiliyor. Birinci üniteyle ilgili yani genel olarak anlatabileceğim, sizin işinize yarayabilecek bilgiler bunlardır. Teşekkürler.